Rasyonel Yatırım'dan herkese iyi akşamlar. Arkadaşlar bu videomuzda Horoz Lojistik Kargo Hizmetlerine bakacağız. Bu şirkete neden bakıyoruz diyecek olursanız 7 Temmuz itibariyle sıra dışı bir hacim yaptı. Bunu da söyleyelim. Bu sıra dışı hacimde de çok güzel bir tavan yaptı. Hem doldurarak hem de tavan yapması önemli bir veriydi. Ben zaten aylar öncesinden bu hisseye de bir video çekmiştim Rasyonel Yatırım YouTube kanalında. Borsaya açılan beğendiğim hisselerden biri, onu söyleyeyim. Şimdi anlatacaklarım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Tüm Rasyonel Yatırım kanalı boyunca hiçbir video yatırım tavsiyesi değil. Ama analitik yorum, analitik, rasyonel yatırımla ilgili rasyonel ve analitik verilere dayalı yorum da bizde, bunu da söyleyelim. Şimdi takaslardan başlayalım. Yatırım fonları %17.45 tamamen kişisel görüşlerimiz bu arada, ne kadar analitik de olsa onu da söyleyelim. Yatırım fonları %17 almış. QNB yatırım %13 almış. Emeklilik fonları %12 almış. İş yatırım almış. Yani tahtada çok güçlü ve kalıcı olan ne varsa alıyor, topluyor. Bunu söyleyelim yani. Bu açıdan güven verici olduğunu çok rahat söyleyebilirim. Bireysel yatırımcı takaslarına baktığımızda da bir artış var. %45'lerden %67'lere gitmiş. Kurumsal yatırımcıda da tam tersi satmış. Bu sefer bireyseller kazanacak olabilir. Bugün öyle olmuş mesela. Buradan devam edelim. FK'sı 6.96 gayet cazip. Piyasa değeri bölü defter değeri 1.53 gayet cazip. Firma değeri bölü FAVÖK 5'in bile altında 4.32 çok iyi. Net borç bölü FAVÖK de 1.15 gayet makul seviyelerde. Fiili dolaşım oranı %24. Burası da güzel. Hisse başına kar 8 lira. Çoğu hissede 8 liraları göremiyoruz yani. Ödenmiş sermayesi 90 milyon. 90 milyonun %24'üne bakacak olursak yani 20 milyon civarı bir hisse oluyor galiba. Düşük lotlu hisselerden olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. İyi bir kar artışıyla da iyi bir bilançoyla da çok güzel bedelsiz sermaye arttırımı da yapabilir. Katılım endeksine uygunmuş. Faiz hassasiyeti olanlar için buradan belirtelim. Fon pozisyonlarına bakacak olursak arkadaşlar Kuveyt Türk var, Yapı Kredi var, Inveo var, efendim Oyak var, Ak Yatırım var, Ata Yatırım var, İş Yatırım var. İşte efendim şu HNC fonu bildiğiniz gibi hedef portföyün o var. Başka kim var? Varoğlu var yani hani fonların da olması güven verici açıkçası. Bayağı da fon var yeterince. Temettülere bakacak olursak hiç temettü vermemişler. Bu üzücü. Özet olarak FAVÖK'üne girmeden önce şöyle bir satışlara bakalım. Satışlar 2,5 milyardan 2.3 milyara düşmüş. 282 milyondan çeyreklik FAVÖK arkadaşlar düşe düşe 321 milyona düşmüş. Yani 382'den 321'e düşmüş. Yanlış söyledim, pardon. Şimdi düzelttim. Çeyreklik net kar da 51 milyondan düşerek 5.6 milyona düşmüş ama her şeye rağmen hisse de düştüğü için gayet cazip oranlarda olduğunu çok Net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani rasyoları çok iyi. Diğer taraftan 5 Temmuz'da şirket %75.94 paya sahip olan Taner Horoz'un %100 sahibi olduğu Tradeport Teknolojik Yazılım payları 96 milyon 900 bin TL bedelle satın alınmış. Bunu da belirtelim. Bundan sonra zaten hisse biraz daha hareketlenme yaptı. Bu da önemli bir veriydi akışlar açısından. Bunu da söyleyelim. Böyle başka anlatacak olduğumuz mesela Bakan Urloğlu 16 Haziran'a kadar İran, Irak, Suriye, Ürdün'e yönelik seferler iptal edildi demiş. Uçak trafiğinden bahsetmiş vesaire vesaire. Akışlarda böyle aman aman böyle fiyatı çok ciddi arttıracak bir şey yok ama özellikle 5 Temmuz'daki haber önemli. Onun haricindekiler böyle benim açımdan çok önemli olduğunu söyleyemem. Karnesine bakacak olursak 3/6 karlılık, büyüme 2/6, borçluluk 4/6. Borçluluk daha da kötüydü eskiden. Giderek düzeltmiş gibi görünüyor. Birazdan zaten daha detaylı bakarız rasyolarla. İşletme faaliyetlerinden nakit akışlarına bakarsak bu dönem akış gerçekten kötü. Genelde ilk çeyrek kötü geçiyor borsada zaten. Tüm zamanların en kötüsü ama buna karşın da tüm zamanların en cazip rasyolarına sahip şu anda Horoz Lojistik, onu da söyleyelim. Fakat işletme faaliyetlerinden nakit akışlarında ciddi bir düşüş var bu çeyrekte, onu bildirelim. Cari oran 1,5'un altında, bu üzüntü verici ama yani trendde de bir düşüş yok. Gayet normal seyrinde devam ediyor. Nakit oran güzel. Buna karşın cari orandan daha önemlidir. Nakit oran 0,2'nin hala üzerinde. Bu da gayet güzel, 0,34. Kaldıraç oranı biraz yüksek, %50'lerin üstünde. Ama bir tık daha azalmış geçen çeyreğe oranla. Yani bu açıdan da umut verici gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz. Finansal borç oranına bakacak olursak da orada da bir iyileşme olduğunu çok rahat buradan görebiliyoruz. Bunun haricinde başka benim sizlere anlatmak istediğim biraz getirilerine bakalım. Son bir ayda %13 getirmiş, son 3 ayda %9 getirmiş. Yılbaşından bugüne kadar %25 zarar, son bir yılda da %20 kar getirmiş yatırımcısına arkadaşlar. Burada anlatacağımız bir şey kalmadı. Artık yavaş yavaş teknik analize doğru yolculuk yapalım. Evet, teknik analizi açtığımızda burada görmüş olduğunuzda yani regülatif bir hisse olduğunu, yani teknik analize uyan bir hisse olduğunu söyleyebiliriz. Günlükte öyle ki mesela 77 liralarda bir direnç varmış. Oralara varamadan zaten en yüksek 76 liralara çıkmış. Daha sonra aşağıya doğru bir düzeltme yapmış. Tekrar denemiş yukarı doğru çıkmayı başaramamış. Sonra piston aşağı olmuş. Ama piston öyle böyle aşağı olmamış. 43 liralara kadar inmiş, 76 liralardan neredeyse yarı yarıya kayıp söz konusu yatırımcı açısından. Bu haliyle baktığımızda trend günlükte pozitif. Ama biz genelde nasıl bakıyorduk? Hem yatırımcı açısından hem trend takibi yapanlar için, orta ve uzun vadeciler için. 3 günlükte trendin pozitif olduğunu bariz bir şekilde buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan böyle trendleri yakalamak. Al sat, al sat, al sat, al sat verdirmekten artık ikra ettirmiş. En sonunda düşeni kıran yapmış RSI Combo 3 günlükte.
MACD de pozitif bölgeye doğru gidiyor ve yeşil yeşil sütunlar atmaya başlamış. Güzel haberler var. <clears throat> Teknik anlamda buralar dip seviyeler olabileceğini söylemem gerekir sizlere. Şimdi 5 günlükte de bakacak olursak arkadaşlar, 5 günlükte de trendin pozitif olduğunu ve öncü bir al sinyalini buradan yaktığını, trendin pozitif olduğunu, 3 tane üst üste büyük mum, güzel mum yaktığını, bu mumlar öyle mumlar ki %5, pardon yanlış söyledim, %4.73, %7.10, %9.96, her bir mum 5 gün anlamına gelir. Bu şekilde güzel bir mum grafiği de var. Şimdi ben bu Fibo'nun dip seviyelerini değiştireceğim. Bu haliyle 131 liralara çıkıyordu en dip seviyesi, en yüksek seviyesi Fibo'nun, ama şimdi tekrar değişecek. Şekillerde gördüğünüz gibi 180 liralara kadar varıyor Fibo'nun sonu. Bu haliyle zaten yaklaşık olarak 3 katı gibi, hatta 3 katından daha fazla, 3x'ten daha fazla yapma ihtimali olduğunu görebiliyoruz. Bunu da belirtelim. Evet, şu son haliyle 182 liraya gidiyor Fibo'nun son seviyesi. Arkadaşlar bir fake hareket yapıp buralardan 43'ün de altına inebilir mi? Ya Türkiye'nin durumuna da bağlı tabii. Ben zannetmiyorum çok ama bir fake hareket daha yapıp en azından 51'lerin altına indirip hisseyi bir tekrar toplama çabası olabilir. Bunu da buradan söyleyelim. Ama yatırım fonları var. Zaten onlar toplamış. Düşeni kıran yapmış 5 günlükte de. Zaten trend pozitif olmuş, onu da söyleyelim. Önemli majör direnç 59 lira olacaktır. Daha sonrasında 63 liralar önemli direnç seviyeleri olacak. 76'yı tekrar aşarsa 96 liraya kadar bir boşluk var önünde. Orayı güzel koşarsa 90 liralara kadar iyi kar yedirir. O haliyle şu halinden 55 liralardan alabilen biri için yani yaklaşık olarak %80-90 kar anlamına geliyor. Tabii ki anlattığımız hiçbir şey de yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Yani biz burada analitik, teknik yorum yapıyoruz. Tutar tutmaz o artık piyasayla tahta arasında olan bir şey yani. Mesela Özata Denizcilik'te tutturmuştuk yani. Niye? Regülatif ve regülasyonlara uymuş bir hisse. Şimdi fiyatın kazancı oranına baktığımızda giderek düşmüş. Neden? İşte talep olmamış hisseye FK'sı giderek düşmüş, gayet normal. Peki buna karşın bizim önemsediğimiz yer olan borç bölü aktif varlık oranı azalmış mı? Evet, azalmış. Çok güzel. Yani borç bölü aktif varlık oranının %0.59'lardan 0.42'lere düşmesi fevkalade. Son çeyrekte de bir tık düşmüş. Yani az da olsa düşmüş. 0.42'den 0.40'a gelmiş. Bu da şirketin yönetiminin iyi yönetildiği anlamına gelir. Yani şirket yönetimini iyi yapıyor anlamına gelir. Benim açımdan önemli yer burası zaten. Fazla da bir şey anlatmama gerek kalmadı. Evet arkadaşlar, bir Rasyonel Yatırım YouTube videosunun daha sonuna geldik. Eğer beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, bildirim yapmayı, yorum yapmayı unutmayın, esirgemeyin. Bir de hype yaparsanız çok sevinirim. Yani güzel analizler yaptığımıza inanıyoruz. Tabii herkes para kazanacak, paranın derdinde olacak diye bir kaide de yok. Fal baktırmak yerine alın size analitik yorum işte yani. Hoşunuza gitmiyorsa da beğenmezsiniz, izlemezsiniz kardeşim yani. Ama yani hoşunuza da gidiyorsa lütfen destek verin.
Herkes para kazanacak diye de bir şey yok. Ben yapmaya devam edeceğim. Hepinize kucak dolusu saygılar, sevgiler sunuyorum. Bir başka videoda tekrar buluşmak dileğiyle diyorum. Hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.